Köprü geçiş ücretlerine zam geldi. %26'lık zammın ardından 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinden geçiş ücreti 10.50 liradan 13.25 liraya yükseldi.
15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri geçiş ücret tarifesi belli oldu. Karayolları Genel Müdürlüğü köprü geçiş ücretlerini belirledi. 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde geçiş ücreti %26'lık zamla 13 lira 25 kuruşa yükseldi. Motosiklet geçiş ücreti de %23,5 artışla 5 lira 25 kuruşa çıktı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Osman Gazi Köprüsü ücretlerine de zam geldi. %25 oranında artış yapıldı. Osman Gazi Köprüsü otomobil 117 lira 90 kuruştan 147,5 liraya, Yavuz Sultan Selim Köprüsü geçiş ücreti de 21 lira 90 kuruştan 27,5 liraya yükseltildi.